Adliye Kavşağı'nda gece meydana gelen kazada K8C numaralı halk otobüsüyle özel bir otomobil çarpıştı. Otobüs şoförü özel aracın kırmızı ışık ihlali yaparak kavşağa çıktığını iddia etti.
Kırmızıda mı geçti diğer araba?
Hayır, kırmızı yeşil yanıp sönüyor benim araba.
Yo, diğer araba?
Diğer araba birden önüme fırladı.
O nereden geldi?
Bu taraftan ara yoldan fırladı.
Geçmiş olsun.
Çarpışma sonrasında iki araçta da ağır hasar meydana geldi, 3 kişi de yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen 112 acil ambulansıyla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldılar.
Biz götürelim mi yaralıları siz TKDK? Aha, Atatürk. Şu araç.